Görüntü olarak sadece olay yeri fotoğrafları var.
Ormanlık bölgeden kamera kaydı bulmak zor. Bölgeye yakın yollara bakmadık mı?
Baktım. En yakın orman yolu var. Orada da kamera falan yok.
Geciktim müdürüm, kusura bakmayın.
Gel. Peki. Elimizde işimize yarayabilecek herhangi bir ipucu yok mu?
Bu sabah gelen ihbarlara, şikayetlere baktım baba. Bir tanesi dikkatimi çekti. Bir kadın kocasının dün gece eve gelmediğini ve sabah atölyesine gittiğinde mekanın darmadağın olduğunu görmüş. Yerde kan izleri bile varmış.
Semih Uluer.
elli bir yaşında. Mesleği marangozluk.
Bir dakika. Nesrin Hoca maktulün eliyle çalışan biri olduğunu söylemişti.
İşte marangoz olabilir.
Makul bir şüphe var burada.